Bir espresso makinesini tanıtacağım. Fişini taktım makinamı. Bu borusu içeride kalıyor. Süt köpürtücüsü var. Ile bahsedeceğim. Bir adet su haznesi var. Ölçüleri, başlıklarını takıyorsun. Yanında geliyor ürünün. Bunun şu yuvarlak kısmıyla alıyorum. İçine espresso, cappuccino, latte yapıyor bu makine. Şu kısımda bu ayarı da temizliyor sütünü içine. O yüzden ben sütlü americano içeceğim için biraz buna sıcak su ve süt ekleyeceğim. Şimdi bir tane daha köpük döküyorum. Kafelerde içtiğiniz öyle yetmiş liraya kahve bu yağ temizlemek için ben tavsiye ediyorum. Ben beğeniyorum bu şekilde tadını, e, yapılışını. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olup yorum takip edin.